Merhaba arkadaşlar, Bereketli Soframa hoş geldiniz. Bugün fırın makarna yapıyorum. Tenceremize sıcak suyu ilave ediyoruz. 1 yemek kaşığı kadar tuz koyup fırın 225 gram, yani bir paketin yarısını kullandım. 250 gram oluyor. Fırın makarnamızı koyuyoruz ve haşlamaya bırakıyoruz. Bunlar haşlanırken bir taraftan beşamel sosunu yapalım. Ocağa tavamızı aldık. İçine 2 yemek kaşığı kadar tereyağı koyuyoruz. 1,5 yemek dolu dolu 1,5 yemek kaşığı da un ilave ettim. Onu güzelce kavuruyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenmeyi ve beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Unumuz bayağı kavruldu. İçine 1,5 bardak süt ilave ediyorum. Topaklanmasın diye bir taraftan da karıştıralım güzelce. İsterseniz siz telle de karıştırabilirsiniz. Benim tavam teflon olduğu için tel çizilir diye tahta kaşık tercih ettim. Zaten un sıcak, sütümüz soğuk dökersek topaklanma olmaz. Muhallebi kıvamına gelene kadar karıştıralım. Kaynadıktan sonra yeterli olacaktır. Makarnamız da bir taraftan haşlanıyor. Bakın pürüzsüz bir kıvam aldı.
Beşamelimiz pişti. Muskat rendeliyoruz. Muskat cevizi. Beşamel sosta olmazsa olmazdır. Gerçekten çok yakışıyor. Çok güzel bir tadı var. Yani bunu tavsiye ederim. Hani yoksa da yok, yapacak bir şey yok. Ama olursa çok güzel olur. Aktarlarda satılıyor bunlar. Çok az rendeliyoruz zaten. Tuzunu ilave edelim tekrar. Beyaz karabiberiniz varsa beyaz karabiber de kullanabilirsiniz. Benim yoktu, kullanamadım. Bir tutam maydanoz ince ince doğruyoruz. Bu tarif gerçekten çok hafif oluyor. Öğün de olur. Çay saatlerine de yakışır. Akşam yemeği etin yanı da yakışır. Bir kalıpta peynirimiz var 200 gram kadar. Onu da eziyoruz çatalımızla. Şimdi karıştırma kabımızın içine haşladığımız, süzdüğümüz makarnaları koyuyoruz. Ardından beşamel sosumuzu ilave ediyoruz. Maydanozlarımızı koyuyoruz. Çatalımızdakileri de sıyıralım ki ziyan olmasın hiçbirisi. Peynirimizi koyuyoruz. İsterseniz lor kullanabilirsiniz. Lor daha içinde belli olur. Benim peynirim yağlı peynirdi. İçinde eridi. Ama lor falan olunca daha içinde böyle peynir tadı gelir. Böyle bile yenir. Çok güzel oldu. Makarnanın kalıp gibi durmasını istiyorsanız içine 2 tane yumurta kırın. Ben kalıp gibi durmasını istemiyorum. Yumurta koymadım. Yağladığımız fırın tepsisine döküyoruz makarnamızı.
Üzerine kaşar rendesi olur. Benim tel peyniriydi. Tel peynirini el blenderından, el rondosundan geçirdim. Onu ilave ediyorum. Kaşar da olur. Tel peyniri de eriyen herhangi bir peynir koyabilirsiniz üzerine istediğiniz kadar. Sonra 180 derecelik fırında yaklaşık 20-25 dakika üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Pişti. Gerçekten çok güzel oldu. Ben ilk sıcaklığı çıkmadan hemen kestim ama siz bir 10-15 dakika bekletin. Biraz sıcaklığı gitsin, ilk sıcaklığı. Daha kalıp gibi olur ama ben hemen kesmek zorunda kaldım çünkü masada bekliyorlardı. Gerçekten çok hafif, çok lezzetli. Denemenizi tavsiye ederim. Söylediğim gibi kalıp gibi durmasını istiyorsanız 2 tane yumurta kırabilirsiniz iç harcının içine. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.